Transistör nedir başlıklı konumuzdayız. Aslında transistörler bayağı elektronik dünyasında çok değiştirmiş devre elemanları diyebiliriz. Az önce diyotlarda bahsettiğimiz P tipi ve N tipi iki maddenin bir araya gelmesiyle diyot oluşturmuştuk. Transistörler de aslında iki diyotun bir araya gelmesiyle, yani P tipi ve N tipini yan yana getirdik. NP yaptık. Bir tane daha NP getirdik. İşte N, P, N şeklinde NPNP dediğimiz transistör yapısını oluşturmuş olduk. Anotları ortak yapabiliriz. Katotları ortak yapabiliriz. Yani hangi bacağı ortak yaparsak ona göre iki çeşit ağırlıklı zaten hani NPNP ve PNP şeklinde 3 bacaklı transistörler için konuşuyorum. Yapı mevcut diyebiliriz. Anahtarlama ve yükseltme görevinde genellikle kullanılır. Çok basit bir şekilde anlatmak gerekirse transistörler tarihsel açıdan da bir incelemek açısından söylediğim, yani vakum lambalı devre elemanlarıyla yaptığımız işlemlerin birçoğunun yerini artık transistörler almıştır. Çok fazla elektronikte çığır açmıştır. Birçok işte mekanik hesap makineleri dahil olmak üzere her birinin yerini transistörlere devretmiştir. Bugün işte bilgisayarlarımızda kullandığımız işlemciler bile içlerindeki işte transistörlerle veya işte içlerindeki transistör yapılarıyla önem kazanıyor diyebiliriz. Şimdi transistörlerde su analojisinden örnek vermek gerekirse şöyle düşünelim. Bir hortum var. Hortuma buradan su girişi yapıyorum. Buradan çıkış yapıyor. Burada da bir musluğum var. Çok ufak bir güçle çok büyük bir suyu bir noktadan bir noktasına gitmesini sağlayabiliriz. İşte transistörler de aslında çok küçük bir gerilimle, işte örnek vermek gerekirse 9 volt pil ile 220 volt doğru akım olan atıyorum ya da alternatif akımda olabilir. Bu kullandığımız transistör yapısına göre değişir ama çok ufak bir gerilimle 220 voltluk bir ampulü, bir LED'i yakabiliriz. Aslında bu bir anahtarlama, bir yükseltme görevi de görüyor dediğimiz şeyler transistörün kullanım şeklinden dolayı. Küçük gerilimlerle büyük gerilimleri kontrol etmek için transistörler çoğu zaman tercih edilir. Aynı zamanda bir kontrol noktası eklemek istediğimizde de her zaman transistörleri kullanabiliriz. İstersek bir anahtarlama görevi, istersek de yükseltme görevi açısından kullanabiliriz. PNP ve NPNP transistörler dedik. Bunu da çok kabaca bir şekilde anlatmak gerekirse MOSFET transistörler var. Onlarda mesela bacaklar değişiyor. Gate bacağı veya işte base bacağı olarak iki bacağı düşünürsek orta bacak genelde oluyorlar. Bu bacağı NPNP olması ve PNP olması bu bacağın hangi gerilim seviyesine tepki vereceğiyle alakalı. Yani NP, NP dediğimizde P pozitifi ortaya koyduğumuzda bu tarz transistör yapıları artı gerilime tepki verirken o zaman iletkenliğini sağlarken 1 ve 3 numaralı bacak arasında diğer negatif orta bacağa sahip olanlar, yani PNP olanlar negatif gerilime işte 0 volt şeklinde düşünebiliriz veya eksi şekilde düşünebiliriz. Bu gerilime tepki vereceklerini söyleyebilirim. Onun dışında transistörler de zaten çok incelenmesi derin bir konu. Bayağı bir ömür incelesek herhalde yetmez. <laughs> Şimdi iki adet transistör kurduk. Biri 2N3906, biri 2N3904, biri NPNP, NPNP buradaki, PNP de buradaki negatif base bacak, pozitif base bacak şeklinde düşünebiliriz. Şu an aslında butona basmadığımda negatif pull down direnci yüzünden negatif bacak kendisini açık tuttu ve kırmızı ledimiz yanıyor. Ama butona bastığımda buranın orta bacağı aslında pozitif oldu. Pozitif istemiyordu, negatif istiyordu. 2N3906, 2N3904 pozitif istiyordu. O şu an pozitif olduğu için bu sağ taraftaki yanmış oldu. Bu şekilde aslında anahtarlama örneği verebiliriz. Aynı şekilde gerilim yükseltme işleri de transistörlerle yapabiliriz. Transistörler bir önceki konudan da hatırlayacağımız gibi iki diyodun bir araya gelmesiyle oluşuyordu. Ortak bacak hangisi ise ona göre negatif veya pozitif olduğu belirleniyor. Ayrıca genel amaçlı transistörler dışında çok daha farklı yapılar da mevcuttur. FET transistör, MOSFET gibi transistörlerin nesil olarak değerlendiriyorlar aslında. Ama genel olarak 3 bacaklı transistörlerde ister gate ister base olarak adlandırsınlar. Orta bacağın görevi bir araya getirilen yarı iletkenin malzemenin pozitif mi negatif mi olduğuna göre belirleniyor diyebiliriz.